Ne oluyor lan?
Herkes bir oyun peşinde. Herkes bir yalan peşinde ya da. Artık ne kadar gerçek yapabiliyorsak.
Bana Kartal'ı geberttirtme Seda.
Kartal?
Seda? Çal, çaldı mı ya? Ben çal, çalsın diye bekliyordum. Çaldı mı?
Ben de.
Nasıl sen de? E ben aradım seni.
E ben aradım ya.
Aynı anda o zaman aradıysak şey herhalde ondan.
Herhalde.
İyi misin diye merak ettim de.
İyiyim.
İyi. Ya şey diyecektim, bizim burada bir park var. Belediye oraya e, perde koyuyor, film gösteriyorlar filan. Yani çay, çekirdek filan anlarsın, çok güzel oluyor. Hani canın sıkılırsa filan gelmek istersen diye. Yani sen seversin diye düşündüm nedense.
Gerçekten güzelmiş. Değişik. Sağ ol. Kartal, ben de sana bir şey söylemek için aramıştım aslında.
Ha tabii söyle.
Bir daha görüşmesek daha iyi olur. Yani senin için de yanlış anlaşılmalara açık bir durum bu malum. Sana da zarar gelsin istemem. Hani laf söz.
Tamam, tamam tabii en doğrusu öyle galiba. Ben kapayım o zaman.
Ta tamam kapa.
Sen kapasan olur mu?
Tamam ben kapayım. Senin için rahat etmez sanki.
Evet, etmez.